Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Logitech Studio serisinden iki farklı ürünün detaylarına bakacağız. Şimdi elimdeki iki ürün Logitech'in Pop serisinden klavye ve mouse. Öncelikle tasarımına baktığımızda retro bir tasarımın bizleri karşıladığını söyleyebilirim. Zaten Studio serisinde oldukları için birbirleriyle uyumlu, farklı renkleri de mevcut. Zaten bunun detaylarına da videonun sonuna doğru değineceğim sizler için. Klavyemizin mekanik bir klavye olduğunu sizlere zaten başında söylemiştim. Aynı zamanda mekanik klavyemizin switchlerinin de brown switch olduğunu da belirtmek istiyorum. Brown switchlerle biraz daha sessiz çalışmalar yapabilirsiniz. Bu yönden rahatlık ve ergonomi olarak da brown switch tercih edilebilir bir switch türü olduğunu da sizlere belirtmek isterim. Klavyemizi isterseniz Bluetooth ile, isterseniz de LogiBolt adı verilen USB kablosuz dongle ile birlikte sisteminize bağlayabilirsiniz. Burada tabi tek bir sistemle sınırlamıyor bizleri Logitech. 3 adet cihaza kadar bağlanabiliyorsunuz ve bu 3 adet cihaza bağlandığınızda da klavye üzerinde Easy Switch adı verilen tek tuşla geçiş tuşlarıyla birlikte bilgisayardan başka bir cihazınıza geçiş sağlayarak klavyenizi orada kullanabiliyorsunuz. Ve bununla birlikte de 10 metreye kadar kablosuz olarak cihazlarınıza bağlanabiliyorsunuz. Klavyemizin sağ tarafında gördüğünüz gibi emoji tuşları bulunuyor. Bu emoji tuşlarını istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. macOS'la uyumlu olduğundan dolayı şunu da belirtmek istiyorum. Klavye üzerimizde CMD ve Option tuşlarına da yer verilmiş. Pil tarafına değinecek olursak eğer, kullanım şeklinize göre değişkenlik göstererek 36 aya kadar bir pil ömrü sizlere sağlıyor. Şimdi klavyemizi şöyle biraz kenara koyuyorum. Yine aynı şekilde mouse'umuzdan bahsediyorum. Mouse tarafında da yine aynı şekilde 3 farklı cihaza aynı anda bağlanabiliyorsunuz. Mouse'umuzun alt tarafında da bu geçişi sağlayacak bir düğme bulunuyor. Yüksek hassasiyetli optik izlemeye sahip sensör teknolojisi de var. Bununla birlikte yine yapısına baktığımızda klavye gibi retro bir tasarıma sahip. Tuş tarafına baktığımızda da özelleştirilebilir bir adet tuş olduğunu da sizlere söyleyebilirim. Pop klavye ve mouse'umuzun 3 farklı renk seçeneği mevcut. Klavyemiz ve mouse'umuz ayrı ayrı satın alınabildiği için de istediğiniz gibi renk kombinasyonu gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi sizlere bundan bir örnek göstermek istiyorum. Hemen yanımda Pop klavye ve mouse'un lila rengi mevcut. Şu an elimde iki adet gördüğünüz gibi renk seçeneği mevcut. Biri Blast rengi, biri de lila rengi. Siz arzu ederseniz klavye ve mouse'unuzu şu şekilde satın alarak kendi kombinasyonunuzu yapabilirsiniz. Bu iki ayrı ürünün teknik detaylarına ve satın alma linklerine ulaşmak isterseniz eğer açıklamalar kısmına bağlantıları sizler için ekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.